Yeni bir video ile karşınızdayız. Videoya başlamadan önce, kanalımıza abone olarak destek veren herkese teşekkür ederiz. Bu videonun konusu, eşitlikçilik. Eşitlikçilik, toplumsal adaletin peşinde. Eşitlikçilik, toplumun çeşitli alanlarında adalet ve denge arayışını temsil eden bir ideoloji ve sosyal yaklaşımdır. Bu ilke, bireylerin ekonomik, sosyal ve politik açılardan eşit fırsatlara ve olanaklara sahip olmalarını savunur. Bir eşitlikçilik ideolojisinin temel prensipleri. Eşitlikçilik, genellikle bireyler arasında gelir eşitsizliklerini azaltmayı, toplumsal sınıflar arasındaki uçurumu kapatmayı ve herkesin temel ihtiyaçlarına erişimini sağlamayı amaçlar. Temel prensipleri arasında adalet, fırsat eşitliği ve kaynakların adil dağılımı bulunur. 2. Eşitlikçilik ve ekonomik adalet. Ekonomik eşitlik, eşitlikçiliğin önemli bir yönüdür. Bu bağlamda, gelir eşitsizlikleri, vergi politikaları ve sosyal güvenlik sistemleri üzerinde odaklanılır. Eşitlikçilik, ekonomik güç dengesizliklerini azaltarak herkesin refah düzeyine katkıda bulunmayı hedefler. 3. Sosyal eşitlik ve fırsat eşitliği. Sosyal eşitlik, cinsiyet, etnik köken, din veya diğer sosyal faktörlere dayalı ayrımcılığın önlenmesini içerir. Fırsat eşitliği ise herkesin eğitim, istihdam ve diğer önemli yaşam alanlarında eşit fırsatlara sahip olması ilkesini yansıtır. 4. Eşitlikçilikte karşılaşılan zorluklar. Eşitlikçilik, uygulanması zor olan bir ideoloji olabilir. Kaynakların adil bir şekilde dağıtılması ve herkesin eşit fırsatlara erişimi sağlanması, kompleks toplumsal yapılar nedeniyle bazen mücadeleci bir hedef olabilir. 5. Eşitlikçilik akımları ve toplumsal değişim. Eşitlikçilik, tarih boyunca çeşitli toplumsal hareketlerin ve siyasi ideolojilerin temelini oluşturmuştur. Toplumsal değişim için mücadele eden birçok akım, eşitlikçiliği merkeze alarak adalet arayışını sürdürmüştür. 6. Eşitlikçilik ve toplumsal cinsiyet eşitliği. Eşitlikçilik, toplumsal cinsiyet eşitliğini destekleyen bir diğer önemli alanı kapsar. Kadın-erkek eşitliği, eşitlikçilik ilkesinin temelinde yer alır. Bu bağlamda, eşit ücret, eğitim ve iş olanakları gibi konularda cinsiyet temelli ayrımcılığın ortadan kaldırılması hedeflenir. 7. Çeşitli eşitlikçilik yaklaşımları. Eşitlikçilik, farklı topluluklar ve bireyler için özelleşmiş yaklaşımları içerir. Örneğin, liberal eşitlikçilik birey haklarına vurgu yaparken, toplumsal eşitlikçilik toplumsal sınıflar arasındaki adaletsizliklere odaklanır. Bu çeşitlilik, eşitlikçiliğin geniş kapsamlı ve uygulanabilir bir ideoloji olma özelliğini yansıtır.
8. Eşitlikçilik ve küresel adalet. Eşitlikçilik sadece ulusal düzeyde değil, aynı zamanda küresel ölçekte de önemlidir. Farklı ülkeler arasındaki ekonomik eşitsizlikler, kaynak kullanımındaki dengesizlikler ve küresel sağlık krizleri gibi konularda küresel adaleti sağlamak için eşitlikçi politikalar geliştirmek önemlidir. 9. Eşitlikçilik ve eğitim sistemi. Eğitim, eşitlikçiliğin önemli bir alanıdır. Eğitim sistemindeki fırsat eşitsizliklerini azaltmak, herkesin nitelikli eğitim almaya erişimini sağlamak ve yeteneklere dayalı bir toplum oluşturmak, eşitlikçilik ilkesinin uygulanabilirliğini gösterir. 10. Eşitlikçilikte karşılaşılan zorluklar ve çözüm yolları. Eşitlikçilik, toplumsal yapıdaki derin kökleri nedeniyle bazı zorluklarla karşılaşabilir. Ancak, bu zorlukları aşmak için şeffaf politikalar, toplumsal bilincin artırılması ve eğitim gibi stratejiler kullanılabilir. Eşitlikçilik, uzun vadeli toplumsal değişim için mücadele eden bir ilkedir ve çeşitli alanlarda gerçekleşen ilerlemelerle güçlenir. Sonuç olarak, eşitlikçilik, toplumun her düzeyinde adaleti ve dengeyi arayan bir ideoloji olarak önemini korur. Eşit fırsatlar, gelir adaleti ve sosyal haklar gibi kavramları merkeze alan bu ilke, toplumsal gelişmeye katkıda bulunarak bir adil geleceğin temellerini atmaya devam eder. Bu videoda sizlere eşitlikçilik kavramı hakkında kısaca bilgi vermeye çalıştık. Kanalımıza abone olarak destek verebilirsiniz. Bilgiyle kalın.